Vallahi bu da tamam ya. Şimdi tamam abi, her türlü gitmiş olur. O saati görmeyiz biz. He? Var bende çakmak, vereyim. Ha sende dur. Ha, sen olsun.
Ya bunu mu diyor İbrahim?
Neyi? He he. O da üçlü değil mi?
Tabii.
Haydi bakalım.
Valla hiç yüklenmeden bile çok rahat atıyor. Ama ben biraz önümdeyim. Tamam. <laughs> Allah Allah. Şura. Soluna sen hiç attın mı Hüseyin abi? Sol tarafına.
Attım.
Orada mı dolu?
Baksana deniz temizliyor.
Bura acayip pis. Valla palamut değil lüfere atıyorum. Ha, palamutla denk gelse olur da hiçbir şey yok şu an. <laughs> Ne palamuttu ne lüferdi. Valla burada yani şu ana kadar bir şey yok. Bakalım. Daha saat var. Sabaha kadar yolu var. Varsa bir tane iki tane denk gelir herhalde. Ya araç şöyle park edecek yer bulursun ama şey olması lazım. Hafta içi böyle akşam saatlerinde gelmen lazım. Hafta sonu gelirsen bir şey olmaz. Burada malzeme çok. Ne ararsan var. Bir burada var, bir de burada var. Benim biraz daha aslında amacım, bak geçen sene burada şey şununla çok aldım. Şu kırmızı kafa var ya. Biraz da bunu denemekten yanayım. Da şeyini de takmadık. Renk olarak da çünkü güzel göze çarpıyor. Bir denenir.
Bunun bir tık ufağıyla bayağı bir almıştık. Alacaksan da çok açılmanın bir anlamı yok bence. Yani tutup burada orkinos yakalamıyorsun. <laughs> Gelecek balığın boyutu belli. Yok Hüseyin, daha valla bir şey almadık. Şimdi bir sahteyi bir değiştirdik. Bakacağız. Gelir gelmez. Sana takılmadıysam ya dalgaya vurdu ya balık mı vurdu? Yok. Şey takılmış. Ben de dedim bir an balık geldi diye ama yok. Balık değil de poşete denk gelmiş. Kovada 0 tane var şu an. <laughs> Bir yapmaya çalışıyoruz. Dur bakalım biraz da vibrasyona denk gelelim. Artık bir şey gelir mi gelmez mi? Şunu mu kullanalım? Kaç grammış? 22 gram. Bu da bunun dibi indirmek eziyet. Kurşun arkası mantıklı diyorlar Hüseyin abi. <laughs> Kurşun arkası.
Şimdi mi?
<laughs> Aslında sen bir denesen de olur.
Deneyeceğim. Şimdi zaten bıktı, yoruldum bundan. Şimdi kurşun arkası deneyeceğim.
Sen biraz bence kurşun arkası dene. Ben zaten bunu deniyorum.
Şimdi kurşun arkasına geçeceğim zaten.
Aa, şunu ben bir atayım. Bir indireyim bakayım. Vallahi aynen öyle Efe. Ya hak dedik attık bakalım. Biraz en azından bunu biraz dibe indiririm. Yani çok ağır değil. Ağır olsa bir 30'ları falan görmüş olsa eyvallah var. Ama tam 30 geçemiyor. 3 dakika mı? Vallahi o al yanağı denedim az önce. Şu an bir şey alamadık. 21 gram. Bende kurşun arkası için olta yok. Onu şimdi yanımda bir tane abi var. O deneyecek. Avrupa yakası.
Bakayım. Aa, çok boşa sarmış. İpim 14'lük. 14 milim. Vallahi LRF'yi yanıma getirmedim ya. Getirseydim denerdim. Ya olur, var yanımda florokarbon da var, ne bileyim alışkanlık olmuş. Şimdi vuruş da yok ya. Canım da bu olmaz da. Şöyle daha farklı bir renk. Bir de biraz daha ağır.
He?
Bu hafif ya. Bu 22 gram mı? Kaç gram?
Öbürleri 25 gram.
He. 40 gram da inmez dibe.
He?
Yazıyor buradan 40 gram koy diye de. 40 gramı da ben burada indiremem ki dibe. Vallahi yaparsa bu artık yapar. Yapmasa yapacak bir şey yok. İkinci köprü. Silikon çok şey yapmaz ya. Bilmiyorum silikon bu lüfere ne kadar yapabilir ki? İnmiyor ki dibe. Zor bela gidiyor. <laughs> Eyvallah, sağ ol. Yer Balta Limanı. Ya dibe indirir ama dibe indirmesi mesele değil. Rapalanın aksiyonunu bozar. Bu sefer aksiyon veremez. Aksiyon veremedikten sonra rapalayı kullanmanın bir anlamı yok. Yan tarafında kurşun arkası atıyor. Dibe doğru indiriyor. Alırsa balık zaten oraya da bakacağız. Orada alamıyorsa demek ki dipte de yok. <laughs> Şimdilik balık yok. Deniyoruz. Olmazsa belki bir tık yer değişiriz. Ama öyle böyle balığı bulacağız. 30 gram yok. Olsa vibrasyon takacağım. Maksimum 20-25 gram var.
Yarın ben dersin baba, sabah olunca ben meslek inşallah.
Öbür taraftan çekiyorlar adamı.
Çekemez.
Aa, şuraya geç. Hüseyin abi sen git <laughs> lüfere diye çık. <laughs> 300-400 tane at, ondan sonra gel parmak kadar balık yakala.
Yapacak bir şey yok. Ne yapayım?
İyi iyi, en azından fena değil. Yine iyi kötü var. Yapacak bir şey yok. Aa, şuralardan geri buraya.
Hayvan çapanı illa benim beynim dokunacak.
En azından burası balık yapıyor.
Yapıyor yapıyor. Bugün yapmadı ama yarın yapar.
Bu kolyozu hep ortalardan almıştı.
Oradan aldılar.
Bu tarafta çok yok, oraya bir git bak. Kova kova dolu.
Değil mi?
Vallahi.
Oradan oradan. Bir daha geldiğimiz zaman ortası.